Merhaba değerli arkadaşlar. Çok güzel bir soruyla karşınızdayım. Şimdi aşağıdaki özdeş tekneler aynı hizada yarışa başlamışlar. Fakat diyor ki o teknedeki sporcularda bulunan toplam kürek sayısıyla hız orantılıymış. 40. saniyede hızlı olan tekne turunu tamamlamış. Buna göre diyor toplam yarış mesafesi bir teknenin ne kadar boyudur? Şimdi arkadaşlar burada birinci teknede gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane var. Burada ise 6 tane var arkadaşlar. O zaman ben diyorum ki birinci teknenin hızına 4V diyeyim. İkinci teknenin hızına da 6V derim. Şimdi birinci tekne burası. Bakın bu birinci, bu da ikinci tekne olsun. İkinci tekne daha hızlı. Peki bu ikinci tekne şu 12 saniyede ne yapmış? Birinci teknenin boyun kadar fazladan yol gitmiş. Yani onlar ne kadar gittiyse bu bir tekne boyu kadar daha fazla gitmiş. O zaman ben bu teknenin boyunu şöyle bulabilirim. Hızları farkı bakın bu 6 ve bu 4V. 2 farkı 2V. 12 ile çarparsam eğer 24V yapar. Evet, demek ki bir teknenin boyu 24V'ymiş. Hızlı olan 40 saniyede bitiriyorsa hızlı olanın hızı da 6V'ydi çarpı 40'tan. Demek ki bu yarışın tamamı 240V'lik bir turda yapılıyor. Ben 240V'yi de 24V'ye bölersem buradan demek ki arkadaşlar 10 tekne boyu kadarmış arkadaşlar. Cevap A şıkkı olur.